Kart oyunlarının büyülü dünyasında yepyeni bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Ben Doktor Hex. Magic, Pokemon, Yu-Gi-Oh, One Piece, Lorcana, Digimon ve daha fazlasıyla dolu bir kart oyunu cennetine kapı açıyoruz. Kanalımda paket açılışlarının heyecanını paylaşacak, yeni kart oyunlarını ve setlerini tanıyacak, canlı oyunlarla strateji dolu anlar yaşayacak, kart oyunu tutkunlarını bir araya getireceğiz. İster deneyimli bir oyuncu olun, ister yeni başlayan biri, herkes için bir şeyler sunuyorum. Beni takip edin. Kartların dünyasındaki bu büyüleyici yolculuğun bir parçası olun. Abone olun ve en sevdiğiniz oyunları benimle keşfedin.